Çorum'da da Tuncay Şanlı istifa etti.
Hoca gitti.
Çünkü bir artık takımın bir hedefi olmadığını, hedefsiz takımda çalışmak istemediğini belirtti.
Benim anlamadığım, tamam Çorum'un şansı kalmamış olabilir ama 2 haftayı tamamlayabilir diye düşünüyorum Tuncay Hoca. Hani sonuçta gelmişsin, tamamla. Başka bir şeyler daha vardır.
Bence o bahane oldu.
Evet, biraz bahane olduğunu düşünüyorum. Burada kazanmayı gereken takım aslında Urfa. Kazanabilir mi? İnan onda da şüphelerim var. Böyle her sonucu açık bir maç beklentisi var.
Ben bol gollü bir maç bekliyorum aslında abi.
Evet. Çünkü Urfa güven vermiyor. Güven verse aslında kazanması gerektiği için Urfa diyeceğim ama güven vermiyor.
Yani Çorum'da da biraz kafalar rahatlamıştır, ligde bitti ama nasıl kadro çıkacak şimdi bilmiyoruz.
Yani Çorum'un gelecek sezon ne yapacağı daha önemli. Yani çünkü bariz sıkıntılar var yani belli.
Sene başında gördük.
Evet.
Hani başkan açıklama yapıyordu. Hani sponsor bulamazsak alamayacağız diyordu.
Bir maddi olarak nasıl bir güçle devam edecekler? Bence ikincilikten sonra aslında geçen sene de bu sene de çok kötü değiller. Bu sene de playoff yapabilirlerdi ama olmadı.